Erişte salatamız için de yarım paket eriştemiz, 2 yemek kaşığı kadar cevizimiz, ondan sonra 2 adet biber, 1 adet kıvırcık, 1 adet domates, ondan sonra 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 tutam maydanoz, 1 çay kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, ondan sonra kırmızı toz biberimiz, 2 yemek kaşığı kadar nar ekşimiz, yarım paket eriştemiz, 2 yemek kaşığı kadar ceviz içimiz, ondan sonra 2 adet biberimiz, 1 adet kıvırcığımız, ondan sonra 1 adet domatesimiz, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 tutam maydanoz, 1 çay kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, ondan sonra kekik, kırmızı toz biberimiz, 2 yemek kaşığı kadar da nar ekşimiz olacak. Önce eriştemizi, elimizde erişte varsa kullanabiliriz. Yoksa da eriştemizi haşlayalım, soğutalım. Ondan sonra hafif yağla beraber karıştırıyoruz, kenara alıyoruz. Biz onu 3'e böldük sevgili izleyicilerimiz. Hem çok da güzel oldu, çok da lezzetli inşallah olacak. Dediğimiz gibi hemen içine güzelce bir şekilde yeşilliğimizi doğradık. Cevizimizi ilave ettik. Biraz da mısır içine ilave ettik ki çocukların hoşuna gitsin. Güzelce bir şekilde hepsini karıştırdık. Bir tane de havucumuzu içine rendeledik. İlave ettikten sonra tabağımıza döküyoruz. Tabağımıza döktükten sonra cevizimizi üzerine ilave edelim. Hatta biraz da mısır da üzerine ilave edebilirsiniz. Süsledikten sonra üzerine nar ekşisiyle beraber güzelce bir şekilde dökeceğiz. Zeytinyağıyla beraber gezdikten sonra salatamız hazırlanıyor. Diğer yoğurtlu eriştemiz için de sevgili izleyenlerimiz, onu güzelce bir şekilde bir kabımız içine eriştemizi ilave ettik. İçine tekrardan hemen mısırımızı, yoğurdumuzu, biraz zeytinyağımızı, ondan sonra biraz nanemizi, tuzumuzla beraber güzelce bir karıştırdık. Karıştırdıktan sonra tabağımıza döküyoruz. Üzerine yağımızla beraber güzelce bir süslüyoruz ve şimdi de sizlere afiyet olsun diyelim. Üçüncü